Kristal tekrar yakın hedef bölgemiz olan yedi elli bölgesini test etmiş fakat üzerine çıkış oluşturmadan bir geri çekilme durumu meydana getirmiş ve önemli destek bölgesi yarı yarıya destek bölgemizden önceki ara destek bölgesi olan altı altmış beş bölgesi altına geçiş oluşturmadığı için tekrar bir sonraki yapacağı tepkisi harekette yedi elli üzerinde kapanışları sağlayarak bir sonraki hedef bölgemiz olan şablon bölgemizin üst noktasına kadar devam ettireceği dokuz yüz yirmi bölgesi yükseliş durumunu gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Tabi bunun için öncelikle ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi sekiz kırk beş bölgesinde bulunan direnç bölgemizin üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. Şayet sekiz kırk beş üzerinde kapanışlar gerçekleşirse öncelikle şablon bölgemizin üst noktası bir sonraki yakın hedef bölgemiz olan dokuz yüz yirmi bölgesini test edip bu bölge üzerinde kapanışları sağladıktan sonra kanal bölgemizin üst noktası olan on bir elli bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını da gerçekleştirme ihtimalini sekiz kırk beş üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi altına geçişlerden sonra altı kırk bölgesini yarı yarıya stop bölgesi olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölge altına geçişlerden sonra yapmış olduğu dip bölgeyi beş otuz beş kesin stop bölgesi olarak belirledik. Bu bölgeye kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan altı kırk bölgesi altında kapanışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Penguen'de yarı yarıya stop bölgemiz yedi elli bölgesinde tutunmayı sağlayarak tekrar bir tepkisel hareket oluşturmuş ve test etmiş olduğu sekiz kırk beş yakın hedef bölgemize doğru yükselişlerini devam ettirdiğini görüyoruz. sekiz kırk beş üzerinde kapanışları sağlayarak yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağından öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan dokuz on ve daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası olan on bölgesine kadar yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. sekiz kırk beş üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsa yedi doksan beş bölgesi ara destek. Bu bölge altına geçişlerden sonra yedi elli yarı yarıya stop bölgemiz ve bir sonraki ara destek bölgesi yedi yirmi beş, altı seksen beş bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam edebiliriz. yedi elli bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdürebilir. Petun yakın hedef bölgemiz on bölgesine yükselişleri sürdürüyor. Fakat on bölgesi üzerinde halen kapanışları sağlayamadığı için yatay bir süreçte devam ettirmiş ve yapmış olduğu tepkisi hareketi ara destek bölgesi olan dokuz otuz altına düşüşler oluşmadığı sürece bir sonraki yapacağı tepkisi harekette yükseliş kanal bölgesi ve yakın hedef bölgemiz olan on bölgesi üzerinde kapanışları sağlayarak daha sonra şablon bölgemizin üst noktası olan on elli ve kanal bölgemizin üst noktası olan on bir altmış beş bölgesine yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini çoğaltabilir. Ara destek dokuz otuz bölgesi altına geçişler meydana gelirse yarı yarıya stop bölgemiz sekiz yetmiş beş en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölge altına geçişlerden sonra tekrar yapmış olduğu dip bölge ve kesin stop bölgemiz olan sekiz bölgesine kadar bir geri çekilme durumuyla karşılaşılabilir. Şayet sekiz bölgesi altında kapanışlar oluşursa geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalarak kanal bölgemizin alt destek noktası olan altı elli bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Pinsu geri çekilme güç kazanma durumunu devam ettirmiş ve beş yirmi beş kesin stop bölgemiz altına geçiş oluştursa da üzerinde kapanışı sağlayarak haftayı tamamlamış. Fakat bu bölgede beş elli beş yarı yarıya stop bölgemiz direnç konumuna geçtiği için öncelikle beş elli beş üzerinde kapanışları mutlaka sağlaması gerekiyor. beş elli beş üzerinde kapanışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa beş yirmi beş altındaki kapanışlardan sonra geri çekilmenin derinleşerek şablon bölgemizin alt destek noktasından dört doksan beş ve kanal bölgemizin alt destek noktasından dört altmış bölgelerine kadar da devam eden geri çekilme ihtimalleri oluşturabilir.
Yapacağı tepkisi hareketlerde beş elli beş üzerinde kapanışlar gerçekleştikten sonra ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı beş seksen beş bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. beş seksen beş bölgesi üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde hareketlerini devam ettirip öncelikle şablon bölgemizin üst noktası ve bir önceki stop bölgesi olan altı on beşi ve yakın hedef bölgemiz olan altı yirmi beşi test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Bu bölgeler üzerinde kapanışlarla kanal bölgemizin üst noktası olan altı elli ve stop olduğu bölge altı elliye kadar bir yükseliş durumunu gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Tatgıda başlatmış olduğu tepkisi hareketi direnç bölgesi olan yarı yarıya stop bölgemiz on iki on beş üzerine taşımış ve o bölge üzerinde kapanışları devam ettirerek ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı on iki doksan beş üzerinde kapanışlar oluşursa yükselişin devam etme ihtimalini çoğaltarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan on dört bölgesine ve daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası olan on beş yirmi beşe kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını on iki doksan beş üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. on iki doksan beş üzerine geçişler oluşmadan tekrar geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşırsa on iki on beş bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve on bir kırk beş bölgesini de kesin stop bölgesi olarak takip etmemiz gerekiyor. Yarı yarıya stop bölgemiz olan on iki on beş altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek ve on iki doksan beş üzerinde yapacağı kapanışlarla yükselişin üst bölgelere devam etme ihtimali çoğalabilir. Tukaş kısa tepkisi hareketler devam ettirerek yükselişini sürdürmeye çalışıyor ve yarı yarıya stop bölgemiz iki otuz beş, kesin stop bölgemiz iki on bölgesi olarak takip etmeye devam ediyoruz. Yarı yarıya stop bölgemiz olan iki otuz beş bölgesi altında kapanışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin yakın hedef bölgemiz üç bölgesine devam etme ihtimalini sürdürebilir ve ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi olan iki seksen beş üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası üç on beş ve kanal bölgemizin üst noktası üç altmış beşe kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını iki seksen beş üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir.